Banyoda düşmüş ve başını çarpmış. Burnundan devamlı oluk oluk kan akıyordu ve kan durmuyordu. Yıkama esnasında da hep kan aktı burnundan. Yıkadık, kefene sardık, tekrar morga kondu cenaze. Ertesi gün alınacaktı. Biz ne kadar da uğraştıysak o kanı durduramadık. Ağzını burnunda defalarca pamukla kapattığımız halde. Ertesi gün cenazeyi almaya geldiklerinde morgun kapağını açtılar yakınları. Açtık birlikte. Cenazeyi bir çıkardık. Cenazenin sırtında kefenden resmen kan damlıyordu ve oraya oluk gibi kanı yığılmıştı. Artık daha yapacak bir şey yoktu yani, o şekilde götürdüler cenazeyi. Hatta ben dedim ki hani hanım yakınlarına çok göstermeyin. Yani o kandan çok etkilenirler dedim. Mümkünse göstermeden defnedin dedim. Onu o şekilde götürdüler. Diğer bir cenazede de dilini ısırmıştı cenaze. Dilinin yarısı dışarıdaydı. Dişleri kilitlemişti ve ağzından kan gelmeye devam ediyordu. Yıkadığımız halde kan geliyor fakat kandan hariç dilinden et parçaları geliyor. Yıkayınca böyle dilinden et parçaları ve kanlar gelmeye devam ediyordu. Sanki böyle iç organlarından dolmuş gibi kanlar o şekilde gelmeye devam ediyordu. Ondan çok fazla etkilenmişti. Yani bir türlü durduramadık. Artık ağzına pamuklarla şeylerle kapatmaya çalıştık. O da bizi çok etkiledi. Yani görüntüsü de hiç güzel bir görüntü değildi. O an benim aklıma şu geldi. Acaba dedim hani Rabbim iyisini bilir, diliyle insanlara çok mu eziyet ediyordu gibi düşündüm. Yani gıybet hiç kimsenin yapmaması ve en çok yaptığımız şey maalesef.